Zirvede kalmak istiyorsanız doğru yerdesiniz.
Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yedinci sınıflar geleneksel sanatlar dersi ikinci dönem ikinci yazılı açık uçlu soru örnekleriyle yeniden karşınızdayım. Birinci sorumuzda cam işleme sanatı nedir? Kısaca açıklayınız sorusu var. Arkadaşlar cam işleme sanatını ünitelerde gördük biliyorsunuz. Birkaç cümleyle hatırlatalım. Şimdi temel maddesi silisyum olan, hemen başlayalım. Temel maddesi silisyum olan yarı saydam ya da yarı saydam ya da e, saydam biçime sahip camların belli tekniklerle birlikte işlenmesi sayesinde ortaya çıkarılan eserlere cam sanatı denir. Evet, cam sanatı, cam işleme sanatı nedir diye sorulduğunda yazacağımız cevap budur arkadaşlar kısaca. Cam işleme teknikleri nelerdir? beş tanesini yazın. Birincisi mozaik tekniktir arkadaşlar. Hemen yazalım. Mozaik teknik. Bir diğeri döküm tekniği. Şöyle kısaca tek yazalım. Bir diğeri iç kalıp tekniği. Bir diğeri kalıba basma tekniği. Bir ve son olarak da üfleme tekniği arkadaşlar. Evet, cam sanatlarının, sanatçılarının yaparken izlediğimiz, uyguladıkları teknikler bunlar. Minyatür sanatın en belirgin iki temel özelliği nedir arkadaşlar? Minyatürün en önemli iki temeli. Birincisi detaylı figürlere yer vermesi. Detaylı figürlere yer vermesi ve canlı renkleri kullanmasıdır.
Evet, minyatür sanatında bu iki etkene çok önem verilir arkadaşlar. Geçiyorum diğer sorumuza. Ebru sanatı nedir? Kısaca tanımlayınız. Evet, Ebru ile ilgili de çalışmalarımız oldu arkadaşlar. Ebru biliyorsunuz ki kitreyle yoğunlaştırılmış su üstünde kitreyle yoğunlaştırılmış su üstünde özel hazırlanmış boyalarla oluşturulan desenlerin kağıt üzerine geçirilmesi yoluyla yapılan bir süsleme sanatıdır arkadaşlar. Evet, Ebru sanatının ne olduğunu da kısaca hatırladık. Ve geçiyoruz diğer son iki soruya bu sayfadaki. Ebru sanatı hangi ülkelerde daha çok gelişmiştir arkadaşlar? Hmm, yine Türkiye'yi başta yazacağız tabii. Türkiye'de çok önemli bu. Türkiye diyelim. Ondan sonra İran, Orta Asya ülkeleri, Amerika'da tabii bunların içerisinde Amerika yazalım. Fransa yine Avrupa'dan ve İtalya diyebiliriz. Evet, dünyanın dört bir tarafında görüldüğü gibi Amerika'sından Çin'ine, Orta Asya ülkelerine kadar, İran'dan Fransa'ya kadar hepsinde görülüyor, işleniyor biliyorsunuz. Ebru sanatında temel malzemeler olarak neler kullanılmaktadır arkadaşlar? Bu malzemeler arasında mürekkep var, fırçalar, ödem, at kılı, gül dalı, ne malzemeler var görüyorsunuz. Özel kağıt, özel bir su çözeltisi ve özel bir ebru leğen teknesi kullanılır arkadaşlar.
Evet, bu malzemeleri Ebru sanatı yapanlar, uğraşanlar az çok bileceklerdir. Ama biz yine de hatırlatalım herkese sınav adına. Evet, yedinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Burada da minyatür resimlemeler genellikle hangi konuları içerir şeklinde bir diğer sorumuz var. Arkadaşlar minyatür resimlerde genellikle tarihi olaylar, o padişah resimlerini falan çok görürsünüz. Evet, tarihi olaylar dedik. Edebi ve ilmi konular, mitolojik hikayeler ve günlük yaşam konuları işlenir diyelim. Evet, minyatür resimlerin konuları genellikle bu başlıklar altında işleniyor arkadaşlar. Diğer sorumuza geçerken. Geleneksel festivallerin toplum üzerindeki etkileri neler olabilir? Kısaca açıklayınız. Arkadaşlar düzenlenen festivaller şimdi bir taraftan yerel halkın o bölgeye yönelik aidiyet duygularını artırırken diğer taraftan evet, diğer taraftan da toplum içinde farklı grupların birlikte daha iyi yaşamalarına olanak sağlar. Evet, festivallerin amaçları ve faydaları bu şekilde diyelim ve geçelim videomuzun son iki sorusuna arkadaşlar. Ebru çeşitlerinden beş tanesinin isimlerini yazın. Evet, Ebru ile ilgili bayağı sorumuz var. Evet, Ebru çeşitleri biliyorsunuz ki Battal Ebru var arkadaşlar. Battal E yazalım şöyle kısaca. Bir diğeri Gelgit Ebru. Bir diğeri Bülbül Yuvası.
Tatlı ismi gibi görüyorsunuz. Bir diğeri şal ebrusu. Bir diğeri taraklı ebru. Evet, beş tanesini bu şekilde yazdık ama bunun haricinde hatip ebrusu var, çiçek ebrusu var, serpme ebru var. Bunları da yazabilirsiniz arkadaşlar çeşitlerin arasına. Şekil ve form arasındaki farkları üç madde halinde kıyaslayın şeklinde bir diğer sorumuz var. Arkadaş, şekil ve biçim birbirinden farklı biliyorsunuz. Şekil e, iki boyutludur arkadaşlar. Şekil iki boyutlu. Biçim ise üç boyutludur. Evet, biçim ise üç boyutludur diyelim. Bir diğeri şekil tek yüzeylidir. Biçim ise biçim çok yüzeylidir arkadaşlar. Ve son olarak da şeklin hacmi yoktur. Ama biçimin hacmi vardır arkadaşlar. Evet, üç maddeyle kıyaslayarak aralarındaki farkı bir kez daha hatırlatalım diyelim ve bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar, görüldüğü gibi kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Videomuzu beğenip abone olmayı, sınıf arkadaşlarınızla kanalımıza davet etmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.